Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, ev sahibi Galatasaray. Galatasaray'daki hazırlıklara bakalım. Gazetelerde nasıl yansımış derbi öncesi hazırlıklar. Milli ara bitti. Galatasaray Fenerbahçe derbisine kilitlendi. 7 yıllık özlem bitecek başlığını atmış Fotomaç gazetesi. Detaya bakalım. Ezeli rakibin deplasmanda son iki maçta mağlup eden sarı kırmızılı takım evinde ise 2014'ten bu yana galip gelemiyor. Aslan hem zirveyle arasındaki puan farkını kapatmak hem de taraftarına Fener zaferi hediye etmek istiyor demiş. Ultra Aslan'da özel hazırlık var. Galatasaray uzun bir aradan sonra devam edelim. Galatasaray uzun bir aradan sonra Fenerbahçe karşısında taraftarının tam desteğini alacak. 2 gün arayla satışa sunulan biletler dakikalar içerisinde tükenirken maç günü 52 bin kişi tribünlerde olacak. Büyük merakla beklenen derbide günlerce konuşulan özel korze atan Ultra Aslan'ın yine sürpriz bir gösteri hazırlığı da gelen haberler arasında. Gerçekten de özledik o, değil mi? Taraftarın dolu tribünler önünde oynaması, takımına tam destek vermesi, tribünleri doldurması, o kale arkasında Galatasaray'da yine Nef Stadyumunda öyle yerinde izlemeyi o kadar izledik ki.
Biz de özlemedik mi derbiyi Murat? Yani Ankara'da olmak bu konuda bir eksiklik elbette.
Evet, evet. Çok özledik. Keşke gidebilsek İstanbul'da özellikle o derbi heyecanını Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray arasında oynanan o derbi karşılaşmalarının yerinde izleyebilsek.
Evet, ara ara bizler de.
O yüzden İstanbul'lu izleyicilerimiz çok şanslı.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Şanslı. Tabii maça bilet bulanlar özellikle ki dakikalar içerisinde tükendiği de haberler arasında.
Ama İstanbul'da bu bir kültürdür artık. Yani oranın insanı bunu çok net bilir. O biletin ne zaman alınacağını, o hazırlığın hangi aşamada başlaması gerektiğini.
Değil mi? Önceden şeyler vardı.
Gerçek izleyiciler,
Bilet kuyrukları vardı.
evet hatırlıyorum tabii ki.
Günler öncesinden sabahın erken saatlerinde gidilip o biletler alınır
Şimdi dijital kısma geçildiği için artık çok fazla böyle bir durum olmuyor.
ortamda. Evet. Evet.
Ama gerçekten sahada olmak, yani karşılaşma, herhangi bir karşılaşmayı sadece futbol değil, herhangi bir spor organizasyonunu yerinden takip etmek çok çok keyifli.
Ama şu uyarıyı da yine yapalım. Yine pandemi koşullarında yaşıyoruz. Pandemi hala bitmiş değil. Koronavirüs belasıyla hala uğraşıyoruz. O yüzden maskemizi takalım. Mesafeye olabildiğince dikkat edelim. Yine hijyenimize dikkat edelim ki bu zevkten <clears throat> mahrum kalmayalım.
Kesinlikle. Mahrum kalmayalım.
Bu çok önemli, bu çok değerli. Bunu koruyalım. Yine gazete haberleriyle de devam edelim. Milliler sevindirdi başlığı var. Milli oyuncuların performansı çok konuşuluyor Galatasaray'da. Özellikle Halil'in, Kerem, Feghouli'nin performansları. Bakalım Galatasaray'da milli takımlara 12 oyuncu gönderirken sarı kırmızılı oyuncuların gösterdiği performans herkesi mutlu etti. Özellikle Kerem Aktürkoğlu, Sofiane Feghouli ve Halil Dervişoğlu 3 oyuncu da oynadıkları iki karşılaşmada ikişer gol kaydettiler. Kerem Karadağ ağlarına yolladığı golle Adından çokça söz ettirdi. Gözler Morusan'da. Galatasaray'da Romanya milli takımından adalesinde ağrı hissederek dönen Morusan'ın durumu bugün netlik kazanacak. Sarı kırmızılı takımda son haftalarda kilit rol oynayan genç yıldızın Fenerbahçe maçına yetişmesi için yoğun çaba gösteriliyor. Tabii bir tarafta da Muslera paniği var. Muslera'nın da performansı biraz tartışıldı Uruguay formasıyla. Derbi öncesi Uruguay'la eldiven performansıyla herkesi korkutuyor. Muslera paniğini atmış başlık olarak gazete. Galatasaray'da en çok eleştirilen dönemini yaşayan kaptan Muslera kıtalar arası yolculuk sonrası takıma katılacak. Bu durumda da derbi öncesi korkutuyor ki Bolivya karşılaşmasında oynadıkları son karşılaşmada 3 gol birden yediğini söyleyelim deneyimli eldivenin. Devam edelim. Florya'da akıl oyunları demiş gazete. Sabah gazetesinin spor sayfası Fatih Terim'in derbi öncesinde nasıl bir 11 ile sahaya çıkacağını bizlere aktarmaya çalışmış. Galatasaray Teknik Direktörü sahasında oynanacak kritik derbi için hücum hattında Morusan, Feghouli, Mustafa ve Halil'in olduğu farklı kadro alternatifleri üzerinde duruyor ama Morusan'ın da şu anda bir sakatlığının olduğunu söyleyelim. A planı, B planı, C planı şeklinde 3 ayrı plan var. Şöyle hızlı bir şekilde bakacak olursak ana kadro olarak Muslera, Yedlin, Nelson, Marcao, Van Aanholt, Berkan Cicaldau, Feghouli, Halil Kerem, Muhammed ilk 11'i. Daha sonrasında da yine Morusan'ın olup olmamasına göre de Morusan sahada olursa Feghouli'yi dışarıda bırakacak şeklinde B ve C planları da verilmiş. Bakalım kadro alternatifleri olarak da hocanın hangi kadroyla çıkacağını merakta ediyoruz açıkçası. Yine şöyle Cimbom'dan gol provası şeklinde de bir başka gazeteyle devam edelim. Fanatik gazetesinin iç sayfa haberi. Aslan Hocası Terim Fenerbahçe maçı öncesi çift forvetli sistemi test ediyor. Takımını derbiye mutlak zafer parolasıyla hazırlayan Fatih Hoca, Diagne ve Halil'i birlikte oynatmanın hesapları içinde çift forvetli oyun düzenini taktik provalarda deneyen Terim, antrenmanların büyük bölümünü hücum ve sonuçlandırma çalışmalarına ayırıyor. Yine Kerem'le ilgili şöyle bir kısa bir haber var üst sayfada. Özellikle iç transferle ilgili olarak da Kerem çok değerli hale geldi. Milli takımda 3. ligden geliyorsunuz. Erzincan'da daha mütevazı bir hayattan bir anda Galatasaray camiası ile birlikte, milli takımdaki performansı ile birlikte gerçekten konuşulan isimlerin en başında yer alıyor Kerem. Kerem'le ilgili şöyle detaylı bir habere verilmiş. Biz de kısaca bir değinelim. Kerem yine yüz güldürdü. Sarı Kırmızıların geçen sezon 3. ligden transfer ettiği Kerem kısa sürede milli takımın yıldızı haline geldi. Fransız ve Alman kulüpleri genç yetenek için Ocak ayında Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor ki bu anlamda hani transfer haberleri anlamında ciddi olduğunda söyleyelim bu haberin 20 milyon avro maddesi var. Özellikle Fransa ve Almanya'dan Kerem'e büyük bir ilgi var. Genç oyuncuyu hem milli takımda hem de Aslan Avrupa macerasında takip eden temsilciler kulüplerine her seferinde Olumlu rapor gönderdi. Almanya ve Fransız kulüplerine yakın birçok menajer Galatasaray kapısını Ocak ayında çok ciddi tekliflerle çalınacağını ifade ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim Kerem'le yapılacak yeni kontrata 20 milyon avroluk bir serbest kalma maddesi koyacak. Bu bedelin karşılanması halinde tarafların devre arasında yolları ayırması gündeme gelebilir ki ben de öyle düşünüyorum. Yani baktığımız zaman özellikle Ozan performansı aklıma geliyor. Ozan Kabak'ta olduğu gibi yine Kerem Aktürkoğlu'nda da böyle bir karar alınabilir. Oyuncu henüz bu performansı yakalamışken ve fiyatı bu anlamda yükselmişken aman bir sakatlık yaşanmasın, bir şey olmasın deyip belki de oyuncuyu başka bir takıma gönderme opsiyonunu, seçeneğini Galatasaray değerlendirebilir ki bu bütçe şartlarında.
Kerem bizim parlayan yıldızımız. Milli takımdaki performansı, yine kulübündeki performansı son derece iyi. Yaşı itibariyle zaten durumu ortada. Yükselen bir ivmesi var ve bunun gerçekten iyi sonuçlanacağının da sinyallerini son derece veren bir isim. Şimdi derbiye özel konuşuyoruz. Derbi özelinde neler gelişiyor diye konuşuyoruz. İki takım taraftarının en önemli gündemi elbette ama sahaların ezeli rekabetine farklı bir yerden, mutfaktan yorum aldık değerli izleyenler.
Evet, çok sıcak. Evet, güzel bir haber.
Türkiye'nin ünlü şefleri, sizlerin de çok yakından takip ettiğiniz Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna bakın derbiye yönelik neler söylediler.